Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Cüleybib radıyallahu anh'ın Fazileti bölümünü okuyoruz. dört bin dört yüz yetmiş üçüncü hadis. Ebu Berze el-Eslemi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gazvelerinden birindeydi. Allah Teala Hazretleri ganimet nasip etti. Ashabına arkadaşlarınızdan herhangi bir kayıp verdiniz mi diye sordu. Evet dediler. Falanca, falanca ve falanca. Resulullah Aleyhisselam yine sordu. Başka bir kaybınız var mı? Ashab evet falanca, falanca, falanca dediler. Aleyhisselam yine sordu. Başka bir kaybınız yok mu? Hayır yok dediler. Ama ben Cüleybib'i kaybettim. Onu arayın emretti. Ashab onu aradı ve öldürülmüş olduğu yedi, öldürmüş olduğu yedi kişinin yanında bulundu. Düşmanlar da onu öldürmüşlerdi. Aleyhisselam gidip başucunda durdu ve o yedi kişiyi öldürmüş, onlar da onu öldürmüşler. Bu bendendir, ben de ondanım, bu bendendir, ben de ondanım buyurdu. Sonra Cüleybib'i kolları arasına aldı. Ona Resulullah'ın kollarından başka yatak olmamıştı. Ravi devam eder ki ona bir mezar kazıldı. Kabrin içine konuldu. Gusledildiğini zikretmedi. Ee, savaş meydanında öldürülen bir şehit olduğu için gusledilmiyor tabii ki. Şimdi Cüleybib radıyallahu anh'la ilgili bir ayrıntı var. Yani kelimeyi söylemek de istemiyorum ama. Cüleybib radıyallahu anh kısa boylu ve çirkin birisi. Albenisi yok yani. Yani halkın içinde albenisi yok. Bak Allah Resulü Aleyhisselam geliyor onu soruyor. O benden ben ondanım diyor. Ona sarılıyor ölüsüne. Ya işte. Ne yapacağız? Dış görünüşe göre adam seçmeyeceğiz. Adamlığına göre adam seçeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselam Cüleybib'i bir kızla evlendirmek istedi. Kızın annesi babası istemediler. Cüleybib'in albenisi yoktu yani. Tamam, albenisi yoktu. Fakat kız bunun Allah Resulü Aleyhisselam'ın isteği olduğunu işitince annesi babası istemedi. Kız hemen Ahzab suresi otuz altıncı ayeti okudu. Allah ve Resulü bir meselede hükmü verdiği zaman bir mümin erkeğin yahut bir mümin kadının artık içinde bir başka yolu seçme hakkı yoktur. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse apaçık bir sapıklığa düşmüştür. Ve dedi ve arkasından da Resulullah Aleyhisselam benim için münasip görüp razı olduğuna ben de razıyım ve kabul ediyorum dedi.
Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselam da ona, o kızı dua etti. Allah'ım ona hayrı bol bol ver ve geçimini de dar kılma dedi. Şimdi ne oldu? Bak annesini babasını hemen uyurdu, uyardı. Bakın evlilik teklif eden o kişi, o kısa boylu çirkin genç değil. Evlenmemizi teklif eden Allah Resulü. Siz hayır dediniz de o çocuğu reddetmiş olmayacaksınız. Teklifi size getiren Allah Resulü'nü reddetmiş olacaksınız. Farkında mısınız yaptığınız hareketin diye uyardı ve şuurlu bir genç kız. Evet. Rabbim onlara şefaat etsin. Biz de inşallah cennette onlara komşu etsin. Velhamdülillah.